Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni hesap açtım. Şimdi arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar cappuccino içiyoruz, cappuccino. Like atmayı unutmayın, cappuccino içeceğiz. Ama kalbe basın ha. Like'a basın hadi. Daha yeni açtık yani, bizi üzmeyin. Şu kaynasın. Deli. Arkadaşlar size göre Nescafe, Nescafe mi iyi yoksa cappuccino mu yoksa yoksa şu kahve mi? Mahmut. Mahmut mu yazıyor burada? Yok. Ya Mahmut. Mahmut kahvesi mi acaba? Hadi kayna lan. Ben arkadaşlar elimi koyabiliyorum bakın. Bakın. Elim yandı ama. Elim yandı. Cappuccino'muzu açamıyoruz. Ya anana avradını. Dur lan, ben burada nasıl içeyim? Hiç kahve bardağı yok lan. Çay bardağı ne içecek? Çay bardağı. Ha, lis mi lis. Aboneye like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de şimdi bakın. Açalım kapıyı. Abo, bu kaç para? Yeter, dur yok. Dur arkadaşlar. Birazcık cappuccino koyalım. Bakın durun, içinde göstereyim. Bakın. Canı çeken çok özür dilerim. Ama bazen çekiyorum, bana mı oluyor? Bakın. Cappuccino. Cappuccino. Şu elime geçeyim ha. Cappuccino. Allah. Ve Ekber Allah. Ve Ekber. Oldu oldu, birazcık da koyalım. Allah. Koyduk. Şimdi cappuccino nasıl yapılacağını göstereyim. Şimdi üç kaşık koyalım. üç kaşık koyalım. Cappuccino alalım. üç kaşık koyalım. Sonra bunun içine su koyalım. Sıcaltalım. Cappuccino nasıl? Sonra bunu ağzını kapatalım. Sonra şunu böyle yapın. Bak böyle olacak. Bu kadar dolduracak. Cappuccino böyle yapalım. Cappuccino alacaksınız. Sonra şunun içine koyun, kaynatın. Sonra üç kaşık cappuccino. Sonra belki yarın falan size şeyi de öğretirim. Hadi görüşürüz.